Rasyonel sayıların bölmesi de çarpma gibi önemli. E, ama zor değil kesinlikle. Bakın e, şöyle basit bir örnek üzerinde ben size bunu izah edeyim. Diyelim ki e, iki bölü üç kesrini biz diyelim ki iki bölü beş kesrine bölmek istiyoruz. Bu aslında sorularda şöyle gelirsin karşınıza. Diyelim ki şu bölme işlemi, şu ortadaki şu büyük kesir çizgisi bölme. Ne var burada? iki bölü üçü neye böleceksiniz? iki bölü beşe. Şimdi burada şunları önce ifade edeyim. Ee, birazdan ifade söyleyeceğim ama bakın. Şuna ben birinci kesir diyorum. Bu birincisi, şu da ikincisi. Şimdi birinci kesiri büyük kesir çizgisinin üstünde. Şu birinci kesirimiz. Şu da ikinci kesirimiz. Şimdi bunları yazmamdaki sebep şu, şunu söyleyeceğim çünkü. İki kesri birbirine bölerken birinci kesri aynen yazarsınız. Mesela burada birinci kesirine iki bölü üç. Bunu yazarken iki bölü üçü aynen yazarsınız. İkinci kesri ters çevirip birinci ile çarparsınız. Yani burada ikinci kesir ne? iki bölü beş. Ters çevirmekten kastım bunu çarpma işlemi göre tersine almak. Yani beş bölü iki yazıp birinci ile çarpmak. Yani bu işlem şuna eşit olmalı. E, bu işlemi yaparken zaten bundan sonra bölmeyle ilgili bir şey söz konusu değil. Yani gerekli sadeleştirmeleri görün. Yani burada ikilerin sadeleştiğini eğer görüyorsanız, bunlar yerine bir kaldığını görürseniz bunun cevabının beş bölü üç olduğunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Veya diyelim ki şöyle olsun. E, minik bir örnekcik olsun bu. Burada üç olsun. Burada da iki bölü üç olsun. Bu işlemin sonucu nedir dediğimizde, şimdi burada şu var aslında bakın, yani ana kesir çizgisi, büyük olan kesir çizgisi burada ne? Şu. Bunun üst tarafı birinci kesir ama üst tarafında bir sayı, tam sayı var, üç var. Önemli değil. Biz her tam sayıyı rasyonel olarak yazabiliriz. Yani üç yerine üç bölü bir yazıyorum. iki bölü üçü aynen yazıyorum. Şimdi burada birinci kesir hangisi? üç bölü bir. İkinci kesir iki bölü üç. Dolayısıyla bu işlemi yaparken birinci kesiri yani üç bölü bir aynen yazıyorum. İkinci kesir burada ne? iki bölü üç. Tersi ne bunun çarpma işlemine göre? üç bölü iki. İşte yapacağımız işlem bu ikisini çarpmak. üç bölü bir ile üç bölü iki ama bir şey söylediğimi hatırlıyorum bakın.
Çarpma işlemi yaparken varsa önce daima sadeleştirmeleri yapmak lazım ki burada yok zaten ama olsun söylemiş olalım. üç çarpı üç dokuz, bir ile ikiyi çarptım iki. Bir zorluğu yok gördüğünüz gibi. Fakat tabii bölmeler hepsi bu şekilde gelmiyor. Yine örnek vereceğim bakın. Ee, şöyle olmuş olsaydı sorum. Diyelim ki üç bölü dört büyük kesir çizgisinin altında beş olsun diyelim. Bu işlemin sonucu nedir? Burada şunu netleştirin. Yani büyük kesir çizgisinin üstünü bir kesir, altını bir kesir gibi düşüneceksiniz. Yani burada kesinlikle hata yapmayın. Zaten kesirlerin uz-, e, çizgilerin uzunluğuna baktığınızda onu fark edeceksiniz zaten. Şimdi burada yine uzatmadan şunu söylemiş olayım. üç bölü dört birinci kesir. Paydası beş. Bunu bir bölü beş olarak değil bakın. Kesinlikle dikkat edin. Daima tam sayıların paydasını bir yazarak onu kesir haline getirirsiniz. Yoksa bir bölü beş aynı şey ifade etmiş olmaz burada. O halde birinci kesirimiz burada nedir? üç bölü dört. İkinci kesir beş bölü bir. Tersi bir bölü beş yazıp birinci kesirle çarpıyorum. Sadeleşme yok. Özellikle seçiyorum bu şekilde. üç bölü dört ile beşi çarptım. yirmi olacak burada. O halde şunu söyleyebiliriz. Bakın yani rasyonel sayılarda bölme yaparken kural şu, çok basit. Birinci kesri aynen yazıyor. İkinciyi de ters çevirip birinciyle çarpıyoruz. O halde ben ifade edeyim onu. Rasyonel sayılar bölünürken birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilerek ve birinci ile çarpılır. Başka bir örnek vereyim. Diyelim ki şu şekilde bir işlem olsun. Yine örnek diyeyim ona ben. iki artı bir bölü üç bölü iki eksi bir bölü üç işleminin sonucu nedir? Şimdi burada tabii ki şunu hiç unutmayacağız. Yani işlem önceliği her zaman vardır. Buna dikkat etmek lazım. E, parantez zaten öncelik demektir bir yerde. Parantezin önceliği vardır. Önce parantez içindeki ifadelerin kaça eşit olduğunu bulalım. iki artı bir bölü üç işleminin sonucu iki ile bir bölü üçü eğer toplarsanız üç kere iki altı bir, burası yedi bölü üç ki bunu uzatmayacağım, bakın eski bir bilgi. Bölü şu kısma gelelim. iki eksi bir bölü üç işleminde ise altı eksi bir, yani bunu da beş bölü üç olduğunu bulmanız lazım. Eğer bunu bulduysanız işte bölme burada başlıyor. Buraya kadar bölmeyle bir işimiz yok. Birinci kesir nedir? yedi bölü üçtür.
O halde bunu aynen yazıyorum, buna dokunmuyorum. İkinciyi ters çeviriyorum. beş bölü üçü üç bölü beş olarak yazıyorum ve birinciyle çarpıyorum. Burada sadeleşen nedir? üçler. Sadeleştiğinde yerlerinde bir kalıyor demiştim size. yedi ile bir çarptım yedi, beş ile de bir çarptım beş. Yani bu işlemin sonucu yedi bölü beş olmuş olacak burada. Peki şöyle bir sorucuk yazayım size. Hadi bakalım. Sorum şu. Diyelim ki üç bölü dört bölü beş. Şu da yazacağım işaret aslında bir şey ifade ediyor bana. üç bölü dört bölü beş işlemin sonucu nedir? Şimdi burada aslında ana kesir çizgisinin hizasındaki şu işaret, bakın e, bu eksi işareti şu. Bu hizaya göre düşündüğümde bu hizadaki çizgiler ana kesir çizgisi burada. Yani diyelim ki birinci işlemi ele aldığımda üç bölü dört bölü beş. Bu işlemi yaparken burada üç bölü dört büyük kesir çizgisinin üstünde birinci kesir o, ikincisi beş bölü bir olarak yazıyorum. Tamam, burada problem yok. Bu işlemi yaparken üç bölü dört, hatta devam edeyim onu. Onu şöyle ifade edeyim. üç bölü dört, beş bölü bir ters çevirdim. bir bölü beş. Eksi. İkinciye geldiğimde üç. Hiçbir zaman payına bir yazmıyorsunuz, aklınızda olsun. Paydasına bir yazıyorum. Ve bu durumda benim kesrim üç bölü bir oldu. İkinciyi ters çevirdiğimde çarpı beş bölü dört diyorum. Bundan sonrası çarpma ve çıkarma işlemi. üç bölü dört ile bir bölü beşin çarpımının sonucu üç bölü yirmi eksi on beş bölü dört. Çıkarma işlemini yaparken hatırlayacaksınız payda eşitliyorduk. bir ve yirmi, bunu bir ile şunu da beş ile eşitlersek bu iş olacak. O halde ortak paydamız bizim yirmi olacak. üç eksi yetmiş beş oldu. yetmiş iki. Yani bu işlemin sonucu eksi yetmiş iki bölü yirmi. Ama tabii cevaplarda bu olacak mı? Olmayacak büyük bir ihtimalle. Çünkü matematikte sonuçlar daima en sade biçimde yazılır. Ve bunu sadeleştirirseniz dörde bölerseniz eksi on sekiz bölü beş diye bir sonuç bulacaksınız bu soru için. Var mı zorluğu buraya kadar? Mesela şu şekilde bir soru. E, diyelim ki iki artı bir bölü üç bölü üç eksi bir bölü iki var. Böyle bir soru önümüze geldiğinde ilk bakmamız gereken şey şu. Yani işlem önceliğine dikkat etmemiz gereken bir soru mu? Ve önce nereden başlamamız lazım? Ki işlem önceliği her zaman önemliydi. E, parantezin önceliği vardı zaten. Mesela buradaki üç eksi bir bölü iki işleminin sonucunu ilk etapta bunu bulmanız gerekiyor. Bu işlemin sonucunu beş bölü iki olarak bulursanız bundan sonrası daha kolay olacak. Soru şu noktaya geliyor. iki artı bir bölü üç bölü beş bölü iki. Şimdi burada bir bölme işlemi var. Toplama ve bölmenin bir arada olduğu işlemlerde öncelik nedir? Bölmenindir. Önce burayı yapacağız. Bu işlemin sonucu nedir? Birinci kesri aynen yazıyordum. İkinciyi ters çevirip birinciyle çarpıyordum. Ve bu işlemin sonucu da bir çarpı iki, iki, üç çarpı beşten on beş. Dolayısıyla bizim sorumuz aslında başta yazdığım iki artı bir bölü üç bölü üç eksi bir bölü iki parantez içindeki ifadesi aslında şu soruymuş. iki artı iki bölü on beş. Eğer bu toplama işleminde probleminiz olmazsa bu işlemin sonucunu rahatlıkla otuz iki bölü on beş olarak bulabilirsiniz. Zor bir soru değil. Ee, ama bölme deyince daha çok akla ne geliyor? Bu merdiven işlemler var ya, bu alt alta giden, uzayıp giden şeyler. Yani, e, bazı kitaplarda aşağı yazmış da yazmışlar. Yani o şekilde sorular yok zaten. Üniversite sınavda da gelmiş değil. Gireceğin sınavlarda da büyük bir ihtimalle gelmeyecek ama yine merakları için onlara şöyle örnekçikler vereyim bakın. Diyelim ki şöyle. Önce şuradan gidelim. bir artı bir bölü iki. Bu işlemin sonucunu bulamayacak olan var mıdır? Yoktur diye düşünüyorum. Mesela bir artı bir bölü iki işlemi paydayı bir kabul edip işlem yaparsam bunu üç bölü iki olarak rahatlıkla bulabilirsiniz. Ama maksadım bu soruyu sormak değil. Adım adım bir noktaya gelmek istiyorum. Diyelim ki ben bunu şu şekilde yaptım. Veya şunu da sorayım ben size. Ee, diyelim ki üç bölü bir bölü iki işleminin sonucunu bulamayacak olan olur mu? Tahmin ediyorum olmaz. Yani burada demiştim ki daha önce zaten birinci kesir burada nedir? Bu üç bölü birdir. Bölü bir bölü iki gibi düşünürseniz birinci kesir üç bölü bir yazdığınızda ikinci kesirde iki bölü bir gibi yazarsanız altı bölü bir, ama biliyorsunuz ki matematikte payda bir olduğu yazılmaz genellikle. Çünkü bire bölündüğümüz sayının kendisi çıkıyor. Peki bu ikisini birleştirip şöyle bir soru sorsam ben size. Desem ki bu ikisinin mantığını şurada bir iki olsun. Burada üç olsun. Burada da bir eksi bir bölü iki gibi bir işlem olsun. Merdiven işlem mi? Evet, sayılır. Yani çok zor değil ama o şekilde. Böyle bir işlem geldiğinde ilk önce şunu yapın. En büyük kesir çizgisi ana kesir çizgisidir genelde sorularda. Mesela bir eksi bir bölü iki. Büyük kesir çizgisinin altında öncelikle o kısmı ve hallediverin. Yani kaç çıkıyor bu işlemin sonucu? İlk önce bunu bulun. Bu işlemin sonucunu bulacaksınız. Yani soru bu değil. bir eksi bir bölü iki işleminin sonucunu bir bölü iki buldunuz mu? Diyelim ki buldunuz. Bulduysanız problem yok. O halde soru şu noktaya varıyor. Bakın iki artı üç bölü bir bölü iki. Zaten buradaki üç bölü bir bölü iki işlemi az önce yaptığımız bir işlem değil miydi? Bakın onu yazdım ben zaten. Bu işlem şuydu.
Ve bunun sonucunu ben altı bulmuştum. Bunun sonucunu eğer altı bulduysam o halde bu işlemin sonucu şöyle olacak. Burası zaten iki artı bu işlemin sonucunu altı bulduğumda sekiz olacak. Ha, sorular hep bu şekilde mi gelecek? Bu kadar basit değil tabii ki ama çok çok da zor şeyler yok zaten. Mesela ee, nasıl bir örnek yazayım? Şöyle bir şey olsun. Diyelim ki bunu bir adım daha büyüteyim ben. Diyelim ki bir var artı bir olsun. bir artı burası hatta iki olsun. Diyelim ki bir eksi bir bölü dört diyelim. Yani bilemediniz, en fazla bu uzunlukta sorular olur zaten. Merdivenli bir işlem ne yapacağım bakın. Bir kere şunu söyleyelim. Merdivenli işlemlerde ya en alttan yukarıya doğru gidersiniz, ana kesir çizgisine doğru hareket edersiniz ya da yukarıdan aşağıya ana kesir çizgisine doğru hareket edersiniz. Buradaki e, aslında yapılacak olan ilk işlem bir ile bir artı bir bu kısımlar değil. En dipten başlamak lazım. En dipten başladığımızda burada ne var? bir eksi bir bölü dört işlemi var. Bakın şu işlem. İlk önce bu işlemin sonucunu bulalım. bir eksi bir bölü dört. Bunu üç bölü dört olarak bulacaksınız ki bulun artık bunu. Bunu bulduktan sonra isterseniz ben tekrar yazayım. Bak soru ne oldu? bir artı bir bölü bir artı iki bölü üç bölü dört. Soru bu. Şimdi şu kısma bakın. iki bölü üç bölü dört işlemi. bir artı iki bölü üç bölü dört aslında az önce bir önceki örnekte yaptığım sorunun son kısmı değil mi? Bakın şu kısmına benziyor. O halde ilk önce burayı halletmek lazım. Burayı hallederken de neye dikkat edeceksiniz? Öncelikle şu bölme işlemini yapmanız lazım burada. Nedir bu bölme işleminde? Yani üst tarafı iki bölü bir, alt tarafı üç bölü dört olan iki kesrin bölümü. Bunu yapalım isterseniz şurada. iki bölü bir çarpı dört bölü üçten bunu sekiz bölü üç olarak buldunuz mu? Bulduysanız eğer soru şu noktaya geliyor. Biraz uzun gibi ama aslında temel mantığı çok basit. Burada bir vardı artı. Şu bir bölü duruversin. bir artı o sarı ile bakın e, şekil içine aldığım kısmın sonucunu ben sekiz bölü üç buldum mu? Şuraya sekiz bölü üç yazıyorum. Soru bu işte. Şimdi ne yapacaksınız önce? bir artı sekiz bölü üç işleminin sonucunu bulmanız lazım burada ilk önce. bir artı sekiz bölü üç işleminin sonucu on bir bölü üç. Bunu bulursunuz ki bulmanız lazım. Ve bunu bulduğunuzda soruyu ben tekrardan yazıyorum bakın. Yani üşenmeden yazmakta fayda var. bir bölü on bir bölü üç. Şimdi yapacağınız işlemi artık tahmin edebiliyorsunuz değil mi? Bakın mesela şu bir bölü on bir bölü üç. Bu işlem aslında şu ana kesir çizgisi ne burada? Şu. Üstüne bir bölü bir. Altına da yazacağımız şey on bir bölü üç. Bu işlemi yapın istersen bir bölü bir ile üç bölü on biri çarpın, bulacağınız değer nedir? üç bölü on bir. Eğer bunu bulduysanız işte son noktaya geldiniz demektir. bir artı üç bölü on bire geldi. Ve bunun sonucunda bulacağımız işlem de on dört bölü on bir olacak bu soru için.